Aa,
Burada mı savaşacağız acaba Yorin'le?
He has been waiting for you.
Aha. Aha, Lilith'le ilk defa karşılaştık lan.
Come
harbi. Karaya bak ya. Al beni uçudan.
Aha.
Çocuğu bu mu oldu?
Oha.
Aa o köpek değil mi lan?
Üstündeki o köpek canlanmış, kanı dolmuş yani. Az önce yarıydı ya, anca anca doyuyordu. Üstündeki oğlu.
Kratos'un bölümü o geldi aklıma. God of War'da bir bölüm var ya.
Onunu satayım.
Oğlum, oğlum bu daha iyi olmuş. Abi şeydeki değil mi? Profildeki ejderha.
Profilinde aynen.
Oğlum bence böyle daha iyi olmuş. Ben olsam yanına gelir şey gibi.
do as you please.
Neydi adı? Tanrı'nın kırbacı gibi her yere fethederdim.
Aynen. <laughs>
I have what I came for.
Bu hatun dudakları beni bitiriyor ya. Çok güzel bir dudak yapısı var. Dayı rahat ol, biz şimdi...
Kimden esinlenerek yaptılar acaba?
Bilmiyorum değil mi?
Kimden esinlenip yaptılar ya?
Kanka 4 kafa, 5-6 kafa, baya çok kafalı bu. Gel lan seni bir yiyelim. Bu ikinci bölümün son sahnesi olabilir bu arada.
Kimsin?
Hadi Mehmet Ali şunu bir yiyelim.
Ya!
Ne oluyor lan?
Kral, kral bari yardım et ama.
Kanka önünde durma yeter. Kral nereye gittin ama? Biz seni olan için bu...
Ben skill basamıyorum. Sen skill basabiliyor musun?
Buglanmış, ben basabiliyorum. ESC'ye bas, oyundan çık yap ama ayrılırız o zaman galiba.
Ay ananı ya.
Git bir köşeye git, oyundan çık yap gel bak, belki ayrılmasak da yapmış oluruz hani. Denemiş oluruz. Zaten bu da kolay ya, çok zor değil.
Oyunda sıra var.
Vallahi mı?
<laughs> Girdim tamam girdim. Sıra var diyordu valla. Beni şey yapsana. Neredesin? Sosyal. Evet. Kabul edersen diyeceğim.
Ettim ben.
Geldim.
Aa, aynı yerdeyiz, gel güzel süper.
Daha yeni geldim.
Mehmet Ali önünde durma ateş atarken yeter. Diğer onun dışında şeylerden kaç, yeteneklerden falan.
Gelemedim birader.
Aynı yere atmadı galiba.
Vuracağım gibi. Bir daha yollayabiliyor musun?
Ne yollayabiliyor muyum?
Yanına çağırabiliyor musun?
Böyle bir şey var mı?
Neyse hızlıca gelmeye çalışıyorum. Çok vurma da. Ben de bir şeyler alayım.
Ya daha bir şey yapmadım be daha. Sıçıyor ağzıma daha. Hasar vuramıyor da. Yavaş yavaş vuruyorum işte.
Heh tamam kullanabiliyorum. Selam da İner inmez kafama şey düştü ya.
Gel gel. Hoş geldin şey ya yapıyor. Şebek. Nereye gitti lan o? Kırdı. Aa, gidiyor vallahi bir yerlere Mehmet Ali.
Ya bu sefer kaçamayacaksın ha.
Ne oldu Astaroth? Nereye gidiyorsun ya aslanım ha? Oğlum sen beni öldüremen. Bunu kafana yaz. Canımın 3 katı kadar kalkan var neredeyse anasını satayım. Oha. Uludu. Gelen köpeklere bak ne kadar küçük.
Periler geldi.
Bu büyük olunca diğerleri küçük göründü gözüme. Kolay ya. Çok kolay yapmışlar.
Sen hadi vur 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 vur.
Aa devir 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 devir. Devir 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 devir. Yatır aşağı batır aşağı yatır aşağı batır. Silkroad'da bir şey var. Yatır batır mı? Yatır öyle bir skill vardı.
He, yatır batır işte. Yatır sat yatır bir şey neydi lan?
He. Abi 6 en güvenlisi ya. Hiç bok altta hiç hasar yemiyorum neredeyse. Lan çağırdığın köpeklere bak.
Vallahi.
<laughs> Bizim mahallenin köpekleri daha iyi. Göt kadar bir şey geliyor.
Evin altında iki tanesi daha iyi.
He. Önünde durunca iyi vuruyor ama ha.
Bir yerden bir bağırma sesleri alıyor.
Köylüler ya gariplerim. Olan onlar oldu zaten. Yine bir yere gidiyor bu. Kanka gidemiyorum. Kaçamıyorsun işte. Sal da. Savaş bizde ya.
O dayılarım yandı.
<laughs>
Yok mu böyle Kratos oluyor yere düşüyor, yuvarla basıyor, sinematik açıyor.
Değil mi?
Onun gibi bir şey yok mu? Hadi oyun.
Vermez herhalde ya.
Da iyi bir şey versin artık ya.
Ya bunun verdiği görev eşyası olduğu için ben çok önemsemiyorum ya. Ama ikinci kısmın sonudur büyük ihtimal bu. Yalnız hiç vuramıyor ya.
Olabilir ya.
Baksana 3-4 tane can sembolü var üzerinde. Ben artık canını ne kadar bir kestiremiyorum.
Adamı köşeye sıkıştırdın.
Vallahi.
Nalet ateş atıyor. Bana geliyor.
Gir altına.
Altına girmeye çalışıyorum işte. Baga giriyor orada. Yani.
Baba sen bana vuraman ya. Max bak ilk defa bu kadar fazla vurdu. O da 1'de ve 2'de şeyim yoktu. Bekleme süresi vardı. Yanıyorum Fuat abi. Şimdi oradan da kaçacak büyük ihtimal.
Ya piçe bak.
<laughs> İyi burası iyi bak. Burası sıkıştı mı hiçbir şey yapamıyor. Attı ateş de şeye gidiyor falan. Vuramıyor.
Benim baga girmem halis.
Gene mi? Ben şu an bir fazla hasar yiyebilirim. İkisini aynı anda bastım. O toprak siperle zayıflatıcı kükremeyi aynı anda kullanmamaya çalış. Kullanıyorsa.
Ne?
İkisini aynı anda kullanınca fazla vuruyor ya. Bir sonraki saldırısına şeysiz kalıyorsun, savunmasız. Bitti bitti, az kaldı. Gene bir yere mi kaçacak? Ha.
Devir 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 devir. Yat aşağı lan.
Neymiş? İtin.
Astaroth'muş da itmiş de. Dayı aa kral.
Oh. <laughs> Kral ya hoş geldin.
<laughs> Bey.
Paşa hoş geldin.
Aha sahne. Derin nefes mi alır? Yoruldun mu beyim ya, hayırdır? Ne kodumun Süper Mario'su.
Oğlum böyle daha
Onu bize versene ya, o bizim işimize yarayabilir.
Yoren.
Va adamın kafasına marijuana mı çukuru mu ne o çıktı. <laughs> Mariana çukuru oldu adamın kafasında hala oğlum diyor.
I'm sorry, my son. I'm sorry.
iyi bari. Onun tanrı gibi bir şey oldu da gitti.
Evet.
Donan,
Ay bir sürü turuncu
Ay turuncu miğfer düştü.
I will leave you in peace.
Uzak düşmanlardan gelen doğrudan hasarı %10 ihtimalle yok sayarsın. Toplam zırh 1-2, maksimum zırh 6. Şimdi buna artı bastığımdaki değer çok önemli. Şu an çünkü benim üzerimde toplam zırh 3.1. Buna bir artı basıp denemem lazım. Sarı yüzük düşmüş bir de. Çok da önemli değil. Sersemleyen düşmanlara fazla hasar. Bu yüzüğü değiştirebilirim aynen. Bu iyiymiş. Ama bu miğferde de slot yok ya kafasında. Oğlum bunu ben bir giyeyim. Var ya çok şekil durur ha. Güzel bir kaska benziyor. Sen giydin mi onu? Verdiğim miğferi. Yoksa farklı mı verdi? Saptıran bariyer diye bir şey mi verdi?
alt verdi. Kemik dokuma.
Aa, o zaman iyi iyi. Herkese farklı vermesi güzel. Hadi gidelim.